Arkadaşlar merhaba. Şimdi yavrularımı çıkardım. Yavruları yemliyorum alanda. Karınlarını doyurdular iyice. Suluktan su içmeyi bilmiyorlar ama onları ben kap ayarladım. Kaptan içiyorlar. Arkadaşlar uçum videoları gelsin mi? Çünkü bunlar bir 5 gün sonra falan bantlamaya bırakacağım. Böyle bantsız alana hedefe getireceğim. Yemleyeceğim hedefte. Hedefte yemledikten sonra yavaş yavaş uçmaya başlayacağım. Bir 15 gün sonra falan. Bir 10 gün geçsin bantladıktan sonra. İyice alışsınlar. Bunları güzel oynatacağım. Kümesin içerideki yeşil kapısına şey takacağım. Bir kilit daha takacağım. Yani çift kilit iyi olur yani. Diğerleri gibi olmasa da. Arkadaşlar uçum videoları gelsin mi? 2 tane yeni kuş gelecek. Güzel kuşlar gelecek. Uçum videoları falan gelsin mi? Yorumlara yazın. Arkadaşlar abone olun, arkadaşlarınızdan, annenizden, babanızdan abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum atın. Yani burada biz de emek veriyoruz. Biz de her sabah kalkıp burada kuşları yemliyoruz akşam. Her sabah akşam yemliyoruz. Hiç kuşları aç bırakmıyoruz. Yani abone olun arkadaşlar, ne diyeyim yani. Arkadaşlarınızdan tavsiye edin arkadaşlarınıza bu kanalı. Ya tabii benden önce Birol abinin kanalına. Benim abonem az olsa da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah güzel gelişiriz yani, ne diyeyim. Uçum videoları falan gelecek yani. Sabah saat 10. Bir saattir dışarıdalar bunlar. Mavileri uçurdum, kümesin içine koydum. Onları ya onlar sökemezsem şey yapacağım. Satacağım veya başka bir şey. Ama inşallah şey uçarlar yani. Güzel kuşlar gelecek ya. Siz takipte kalın. Bildirimlerinizi açın. Her gün video gelecek. Allah'a emanet. Görüşürüz.